Sevdiğim ikinci kadınsın sen. İlkini sevmeye mecburdum. Çok iyiliği oldu bana. Ve hayatımda hiçbir mecburiyeti onun kadar sevmedim. Sevdiğim ikinci kadınsın sen. İlkinin yerini almam mümkün değil. O öğretti bana sevmeyi. O öğretmese sevemezdim seni bile. İnan o tuttuğu için ellerimden yürümeyi öğrendim. Koşabildim sana. Onun gözlerine benzediği için gözlerin, alamadım gözlerimi senden. Sana aşığım. Seni seviyorum. Sevdiğim ikinci kadınsın sen. Hayatım boyunca omzumda taşıyorum onu. Ve sen her sabahımdasın. Kıskanma ne olur. Alfabede bile onun harfi senden önce geliyor. Kalbim şimdi senin. Onun kadar sev beni kafi. O doğurdu, sen öldürme. O doğurdu, sen öldürme.